Bu kutuyu da bıraksaydık ya.
Hocam, siz yılların öğretmenisiniz.
Efendim. Elbette.
Ee, köyle, köylerde sayısız öğrenci yetiştirdiniz.
Elbette.
E, şimdi de e, güvercinleri besliyorsunuz.
Huzur evinde kalıyorum. Güvercinlere her gün ekmek götürüyorum.
Huzurevinden mi getiriyorsunuz ekmekleri?
Evet. Orada bu ekmekler artıyor. Artan ekmekleri ona bana toplayıveriyor personel. Ben de bunlara getirip veriyorum.
Her gün e, belirli zaman ha.
Her sabah. Her sabah da bugün biraz geç kaldık. Evet.
E peki hayat nasıl gidiyor? Hayat e,
Hayat çok tatlı benim. Ben zaten hayata pozitif bakarım. Hayat nasıl olursa olsun. Hayatın bütün cilvelerini, bütün engebelerini gördüm, geçirdim. Noksan bir hadise yok. Ben şu anda, şu anda bunlara bakacağım. Çare yok. Maaşımdan da vereceğim bunlara. Güvercinlere.
yem de alıyorsunuz.
Yem de alacağım. Bir de iki üç defa aldım da tamam. Evet, evet.
<laughs> Seviyorsunuz hayvanları.
Ya bunlara öyle bir nasip oldu. Bunlardan bağlandık. Tabii.
Bir de son zamanlarda hayvanlara eziyet böyle televizyonda görmüyorsun.
Meselesi var.
O ne ne diyorsunuz mu?
Onu dinliyorum da toplumda her şey olur ya. Birazı eziyet yapar, birazı bakar, birazı sever, birazı ehlileştirir. Toplumda bunlar normal şeyse. Türkiye büyük bir devlet. Türkiye büyük bir devlet. Bak bunlar. Ama bunlar azaldı.
Niye ki?
Niye bende göç var? Yukarıda da veriyorum ben. Yukarıda da veriyorum. Azaldı bunlar. Biraz göç var herhalde. Öyle işte.
Peki size e, hayatınızda mutluluklar e, geri kalan ömrünüzde.
Teşekkür ediyorum. Size de başarılar diliyorum.